Merhaba arkadaşlar, ben Motosiklete Fısıldayan Adam. Bu videomda bu sefer de motosikletimizin debriyaj ayarını nasıl yaparız bundan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak motorumuza yapmamız gereken ilk şey motorumuzun sıcak olması lazım. Çünkü soğukken debriyaj ayarı yaptığımız zaman balatalarımız ısınıp genleşmediğinden dolayı ayar tam sağlıklı olmayacaktır. Mesela soğukken ayarladığımızda soğukken ayarladık, yola çıktık. Motor düzgün ayırma yapamayabiliyor. Ben çok fark ettim bunu. Zamanla çünkü çok denedim. Soğukken yaptığınız zaman debriyaj ayarı pek sağlıklı olmuyor. O yüzden sıcakken yapın. Yani motorun sıcak olsun. Şu an benimki sıcak olduğunu varsayalım. İlk olarak motorumuzu boşa alıyoruz ve düz bir zeminde oluyor. Ve debriyaj her zaman sol eldedir biliyorsunuz. Ve böyle bir toz kapağı vardır. Bu toz kapağını ayırıyoruz. Ve buradaki kütüklüğe ulaşıyoruz. Bu aynı eski bisiklet mantığı. Bunu sıkarsak bu şekilde boşluğu alır. Gevşetirsek de bollaşır. Şimdi ortalama bunun belli bir ölçüleri vardır. Her motosiklet markasına ve modeline göre muhakkak kitabında yazar bu. Ama ortalama kabul edilebilir. Şuranın 3 ila 5 milimetre böyle oynamasıdır. Yani burası sıkı olmayacak. Gevşek olacak. Yani bıraktığımız zaman şu sol kütük oynayacak biraz. Yani şu kadar bir pay olacak. Motorumuzu ısıtıyoruz. Düzgün bir şekilde bir 15-20 dakika kullanıyoruz. Sonra uygun bir alana çekiyoruz. Ve debriyajımızın ayarına bakıyoruz. Şimdi çoğu zaman burayla kurtarır eğer debriyajınız çok aşınmamışsa. Ama oldu ki buradan kurtarmıyor eğer. O zaman bir de bunun alttan ekstra bir ayar yeri daha vardır. Buradaki ayar mekanizmasını yine biraz gevşeterek veya sıkarak şuranın gerginliğini arttırabilirsiniz. Şu şekilde bakın, zaten biraz da oynuyor benimki. Şu gerginliğini buradan burası yani en son çare. Esas ayar yapacağımız, ince ayar yapacağımız yer nokta burasıdır. Burayı gevşetiyoruz. Ve burası burada 5 milimetre falan yani maksimum ama 5 ile geçmeyecek. Zaten bu şekilde ayarladığınız zaman debriyajınızı ortalama şuralarda kavrama başlayacaktır. Eğer debriyajınız şurada kavruyorsa tabii sizin kullanma alışkanlığınıza da bağlı bu. Eğer burada kavruyorsa sıkışık trafikte biraz zor olacaktır sizin için. Çünkü burada kavruyor. Burada kavradığı zaman çok çabuk tekere gelebilir veya ani kalkış yapabilir veya gazı ayarlamadığınızda hemen stop edebilir. Bu da sürüşünüzü rahatsız eder. Bunun ortalama ayarı şurada falandır bunun kavrama. Burada hafif niyetlenir, burada artık bitmiştir. Yani şuralarda falan kavrayacak.
Şimdi burada kavrarsa eğer motorunuz daha seri kalkar ve daha agresif olur. Tabii sizin kararınız. Ama normal kullanıcıysanız eğer şuralarda kavraması idealdir. Özetlemek gerekirse buradan ayarımızı yapıyoruz. Ortalama yani boştayken şurası bir 5 mm kadar falan oynayacak. Bu şekilde yapıyoruz. Toz kapağımızı geri kapatıyoruz. Eğer bu kütük yeri yağsızsa buranın da yağlama ihmal etmiyoruz. Ne kadar yağlı olursa, aynı zamanda şu eklem yeri de yağlı olursa sizin için o kadar rahat, o kadar yumuşak bir debriyaj olacaktır. Dolayısıyla kullanırken de eliniz çok yorulmayacaktır. Debriyaj ayarını kısaca böyle özetliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.